Herkese merhabalar. Bugün sizlere petibör bisküvili pasta yapacağım. Çok basit bir pasta. O yüzden kesinlikle denemelisiniz. Misafirleriniz gelirse şipşak yapabileceğiniz bir pasta yani. Pastamızın pudingi katı olacak. O yüzden iki buçuk su bardağı süt koyuyorum ve bir paket puding koyuyorum. Bunları ocakta pişiriyorum. Sonrasında petibör püsküllerimizi, püskülümü soğumuş olan pudingimi içine batırıp bu şekilde diziyorum. Ama dizmek için önüne böyle bir küçük bardak koyabilirsiniz ki devrilmesin. Hepsini yaptıktan sonra kalan pudingi de bu şekilde üzerine döküyorsunuz. Kenarlarına iyice gelecek. Bunu üç dört saat buzdolabında bekletiyorsunuz. Eğer dışarı bekletirseniz pudinginiz sulanır ve kötü bir tat olur. Bir de bisküvileriniz yumuşayacağı için devrilir. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bu şekilde çarpı işlemi yapıyorsunuz. Benim gibi borcam, yuvarlak borcam kullanırsanız yapamazsınız. Kare kullanmanız daha iyi olur. Yani şekline önem veriyorsunuz. Çarpılar haline getirerek şekil verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.